Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, yepyeni bir etkinlik geldi. Mecha Godzilla Attack etkinliği şurada sağda da görebileceğiniz üzere şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada gördüğümüz çok basit belli başlı görevleri yaparak mermi almamız gerekiyor ve buradaki canavara saldırmamız gerekiyor. Atak yapmamız gerekiyor. Bizde 20 mermi var. Her saldırı 10. Şöyle bir kere saldıralım. Bir daha saldıralım. 100 canı kaldı. Bunu öldürdükten sonra bir sonraki kademeye geçiyoruz. Bu şekilde tüm aşamaları tamamladıktan sonra kolay ve zor. Buradaki arkadaşlar ödülü sınırsız bir şekilde süresiz alıyoruz. Şöyle de malzeme sandığı kuponumuz geldi. Saldırdıktan sonra orada da ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu etkinlik 25 Mayıs ile 9 Haziran arasında geçerlidir. Burada zaten etkinlik kuralları yazıyor. Ben size kısa bir şekilde anlatmak istedim. Bu şekildeydi. Günlük görevleri yapmayı unutmayın. Mermileri alarak kademeleri atlayın ki buradaki mumya setini alabilin arkadaşlar. Hem de süresiz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.